Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ben ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane fal kapattım. Bunlardan bir tanesini kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için ya da bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı olacak. Hani nasıl birini çok anımsarsınız, çok düşünürsünüz. Bir anda o kişi sizi arar ya da karşınıza çıkar, görürsünüz. Onun gibi kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili bakalım neler duyacaksınız. Ben bu enerjiye çok inanıyorum. Onun gibi bir şey. Bu tarzda bir sürü videom var. Yüzlerce fincan ve video bulabilirsiniz kanalımda. Şimdi yukarıda önerilen i kısmına tıklarsanız önerilen video listesi var. Oraya girdiğinizde yüzlerce fincandan birini seçip dinleyebilirsiniz. Ya da her videomun sonuna bu video listesini ekliyorum. Oradan da tıklayarak görebilirsiniz. Abone olmayanlar varsa hala kanalıma abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Bir tanesi puanlı fincanım, bir tanesi beyaz fincanım. Bunlardan bir tanesini seçin. Hangisinden başlayayım? Bugün siyah beyaz olandan başlayayım. Puanlı olandan bakalım bunu seçenler için fincanımızda neler çıkacak. Şöyle bir sevinç gözyaşları ve geleceğe dönük planlar çıktı bence. İlk önce şöyle açınca İnşallah çok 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 sevineceğiniz güzel bir haber alırsınız ve geleceğe doğru planlar yapabilirsiniz. Yani böyle dışarıya bir bakın zaten çok çok ferah bir fal çıktı. Resmen böyle bir yarım ay dolmuş ve kafanızda sadece bir siyah, hani bir tarafı siyah bir tarafı beyaz gibi kalmış. Şöyle bir konuda hem olumlu düşündüğünüz gibi olumsuz düşündüğünüz bir yanı da var. Kararsız olabilirsiniz. Aynı şey için ikilemde kalıyor olabilirsiniz ama hayatınızın geneli ile ilgili büyük bir aydınlık çıkmış. Sıkıntılar dışarıya atılacak ve artık böyle sanki hayallerinizi yaşadığınız bir süreç başlayacak. Bu falın enerjisi bence açılır açılmaz çok güzeldi. Bir sevinç gözyaşı akıtılacak. Böyle bir sevindirici haberiniz olacak. Siz veya haneden birine gelecek haberle böyle gözleriniz dolabilir sevinçten. Böyle bir şey çıkmış. Şimdi ben bir bakıyorum. Siz de görün diye çeviriyorum bir yandan. Şimdi şöyle bakınca ilk önce hane kısmında bakın şöyle hızla ilerleyen böyle koşturan kollarını kaldırmış biri var böyle. Koşturan böyle hızla gelen haneye çok hızlı bir haber gelecek birinden. Yani biri böyle koşa koşa sevindirici bir haber verecek size. Sanki böyle uzun zamandır ya görmediğiniz biri gelecek aniden böyle kollarını saracak size. Hani böyle sarmaş dolaş olacaksınız. Beklediğiniz, özlediğiniz biri biraz sürpriz olacak ve çok hızlı ve belki de çok ani olacak. Böyle çok sevineceksiniz. Ya da bu gelen kişi öyle güzel bir haber verecek ki size veya haneye, böyle aileden birilerine ya da çok çok sevdiğiniz bir yakınınıza.
Çok böyle hani etekleri zil çalar derler ya, böyle kaldırmış kollarını koşarak ve çok büyük sevinçle haneye doğru gelen bir insan var. Güzel bir haber. Zaten böyle açınca da şey çıkmış diye bu sevindirici bir göz yaşı, hani böyle gözleriniz yaşaracak kadar mutlu olacağınız bir haber demiştim. Belki de bir kişi getirecek bunu. Çok güzel bir haberle başlamış bu fal. Haneye gelecek güzel bir haberle. Şimdi kendinizi bakın şöyle aşağıya doğru görebiliyor musunuz? Şöyle kamerayı bir aydınlatayım. Şöyle aşağıya doğru eğilmiş. Derinlerde böyle bir şey arayan, böyle sanki eğilmiş yerin altına doğru kazan bir insan var. Yani bir şeyi çok fazla irdeliyorsunuz. Ya bir insanla ilgili bir şeyi merak ediyorsunuz. Mesela bir kişinin size yalan söylediğini hissediyor olabilirsiniz, yanlış yaptığını hissediyor olabilirsiniz. Böyle eşeliyorsunuz altını. Yani altından başka bir şey çıkması için hem zorluyorsunuz hem de doğruları, gerçekleri gün yüzüne çıkartmaya çalışıyorsunuz. Şimdi eğer ki şöyle yorumlanır bu. Çalışan bir insansanız ve iş yerinde sizin arkanızdan birilerinin bir şey yaptığını düşünüyorsanız böyle kazıyacaksınız. Hani böyle ellerinizle olayların derinine ineceksiniz ve sanki böyle bu işi gün yüzüne çıkartacaksınız. Ya da bir insanla ilgili bir güvensizliğiniz varsa, karşı tarafa güvenmiyorsanız, yalan söylediğini ya da sizinle ilgili yanlış bir şey yaptığını, gizlediği bir şey olduğunu düşünüyorsanız bir şeyi gün yüzüne çıkartacaksınız. Bakın böyle eğilmiş, kafası burada. Aşağıya deşen bir insan var. Ya birinin duygularını, birinin geçmişini deşebilirsiniz. Hani böyle birini tanıyorsunuzdur, belki partneriniz, eşiniz, artık hani nişanlınız, ama siz onun geçmişiyle ilgili merak ettiğiniz şeyler var belki kafanızda. Yani o insanın geçmişini de deşiyor olabilirsiniz. Bir şey merak ediyorsunuz ve gün yüzüne çıkartacaksınız. Her neyse o merak ettiğiniz, o sizin için karanlıkta kalan ve çözemediğiniz, merak ettiğiniz şeyi deşip yukarıya çıkartacaksınız. Ya böyle tırnaklarınızla kazıyıp bakalım bir olaylar olacak bence ve onu gün yüzüne çıkartacaksınız o merak ettiğiniz şeyi. Şimdi şurada bir tane insan var, böyle elinde bir şey hizmet ediyor. Yani ya hizmet sektöründe çalışıyor ya birine çok fazla özveride bulunuyor. İşte bazen anneler, bazen babalardır ama bazen evlatlarda da olur ya da arkadaşlıklarda vardır. Bir taraf daha özverilidir. Böyle sürekli karşı taraf için, diğerleri için çok böyle özveriyle çalışır, emek verir. Burada kalabalığın içerisinde çok emek veren bir insan çıkmış. Sanki başkalarının mutluluğu için ya da başka bir olayın döngünün devam etmesi için işte iş yerindedir. Siz daha özveriyle çalışıyorsunuzdur. Aile ortamında siz ya da daha özveriyle ailede yapıcı olan kişisinizdir. Her şeyi organize eden, yapan ama sanki diğer insanlar her neyse hani arkadaş ortamı, aile ortamı, iş ortamı artık siz kendinize göre yorumlayın ama sanki diğer insanların sizin bu özverinizi, sizin bu fedakarlığınızı görmediğini hissedeceksiniz.
Hani bazen böyle farkındalık dönemleri olur ya, bazen ben kendimde de geçmişimde de zaman zaman olmuştur. Hani böyle bir kişiye karşı çok özveride bulunuruz. Arkadaşlıkta ya da iş arkadaşlığı hiç fark etmez, aileden birine. Yani yapmanız gerekenden fazlasını yapıyorsunuzdur. Çok fazla hizmet ediyorsunuz karşı tarafın mutluluğu için, huzuru için falan filan ama karşı taraf bazen görmez ve sonra bir an ayılırız böyle. Yani hani ben bunu yapıyorum ama boşa yapıyorum çünkü onun farkında değil deyip böyle vazgeçeriz bazen. Bir vazgeçiş şekli olacak. Birine karşı böyle bu çok özveriyle bulunup yaklaştığınız bir konuda artık eskisi gibi olamadığınızı, olmak istemediğinize karar vereceksiniz. Çünkü karşı tarafın hani bunu hak etmediğini de düşünebilirsiniz. Farkına varmadığını da düşünebilirsiniz ama bir şeyden vazgeçiş çıkmış. Şimdi iki tane böyle ikiz gibi bir şey çıkmış. Şimdi böyle iki tane benzer şeyler çıkınca bu biraz balık gibi de çıkmış. Bunların balık gibi kuyruğu da kısmetli bir şey. İki tane çıkınca bazen ikiz bebek haberi ya da iki tane bebek haberi alabilirsiniz arka arkaya. Ya da iş arıyorsanız balık şeklinde ya bu iki tane böyle arka arkaya haber. İşte bazen yalnız bekarsınızdır, hayatınıza biri girse keşke birini tanısam, tanımaya çalışsak birbirimizi dediğiniz anda hayatınıza hiç tanımadığınız iki insanla tanışırsınız. Ortamlarda ikisi de sizinle tanışmak, sizi tanımak, görüşmek istersin de böyle ikilemde kalırsınız ve ikisi de eşit şartlarda olduğu için hep böyle kafanız karışır. İki iş arasında, iki ilişki arasında ama bazen de iki tane arka arkaya bebek haberidir bu. Güzel haberler arka arkaya, öyle diyeyim. Benzer ve birbirine benzer iki tane güzel haber alacaksınız. Ama böyle yanında da hemen bakın kalp çıkmış. Yani bu her neyse bu haberler sizi çok mutlu edecek. Hani böyle sadece yüzeysel değil de böyle mutlu edecek haberler gelecek arka arkaya. Sadece ikisi arasında eğer ki bebek dışındaysa, çünkü bebeklerde ikisinden birini istemiyorum gibi bir şansımız olmaz. Hani birine karar vermek zorunda kalabilirsiniz ama sizi çok mutlu edecek haberler. Şurada oturan, böyle oturaklı, şöyle oturmuş, biraz da bilge gibi kitap okuyor. Böyle hani bilgili, en azından ileri görüşlü olabilir, vizyonu geniş olabilir. Hani ben zaten eğitimle vizyonun genişliğini bir tutmuyorum. Bazen çok okumuş ama farkındalığı çok az olan insanlar var. Bu farklı. Yani bazen benim rahmetli anneannem İlkokul mezunuydu ama yani dünyalar tatlısı, inanılmaz derecede bence hani kendini karakter olarak, kişilik olarak geliştirmişti. Hiç fark etmez. Hani bilgi olarak kendini çok geliştirmiş bir insan burada. Bir konuda size destek olacak. Hani böyle belki başınız sıkışacak bir yardım alacaksınız. Maddi, manevi olabilir, bir yol göstermek olabilir ama onun varlığını hissetmek size iyi gelecek. İş yerindeyseniz bir müdürünüz, bir yöneticiniz, sizden daha çok işi bilen bir abiniz, ablanız belki kol kanat gerecek. Size bir yol gösterecek, yeni bir işi öğretecek, elinizden tutacak. İşte ya da Birisi biriyle tanıştıracak, sizin istediğiniz gibi hayat arkadaşınız bu sizinle denk gelebilir deyip hani görebildiği, öngörebildiği bir ilişki için sizi teşvik edecek ama sizi bir konuda yüreklendirecek, bir bilgi verecek, destek çıkacak ve bu size iyi gelecek. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Şurada bakın bir de böyle bir tavşan sanki figürü var. Tavşan hep böyle bir hızlı haberdir. Tavşan böyle zıplar ya. Zaten burada koşarak da biri gelip haber veriyordu size. Hızlı bir haberiniz, hızlı bir gelişmeniz olacak hayata dair. Böyle beklenilen olaylarla ilgili sanki. Hani böyle her ne bekliyorsanız böyle uzantısı var, devamı gelecek olaylar. Yani bir haber alacaksınız hızlıca. Ondan sonra böyle işse bu uzun soluklu bir iş. İşe gideceksiniz, işte arkadaş çevreniz değişecek, bir okulla ilgili, bir eğitimle ilgili haber alabilirsiniz. Çocuklarınızın askerliğiyle ilgili ama bunun da sonra devamı gelecek. Yani bunun bir bağlantısı olan bir iş, bir şey bu ve size iyi gelecek ya da haneye iyi gelecek bu haber. Şimdi şurada şöyle bakın uzanmış, bacak bacak üstüne atmış sanki böyle ehli keyif bir insan. Böyle birini görünce ben hep şey diyorum şeylerde, fallarda. Böyle çok ehli keyif, çok rahat, kendi hayatına düşkün, belki biraz da bencil bir insan var hayatınızda. Yani hani bu insan oturmuş, çok da işte umrunda değil, hayatta değil, belki çocukları varsa da değil falan. Bu kişinin varlığı bazen batar ya gözümüze. Çünkü hani iş yerinde de öyledir. Bazıları aşırı rahattır. Onun yüzünden diğerleri daha çok çalışmak zorunda kalabilir ya da onun yaptığı hatalar yüzünden bütün ekipçe zarar görebilir. İşte bazen ailede de vardır böyle. Onun yaptığı sorumsuzluk yüzünden bütün aile böyle şey olur, zor durumda kalır. Arkadaşlıklarda da öyledir. Birinin böyle artık sizin gözünüze battığını hissedebilirsiniz ve aynı tavırları sergilediğini de görebilirsiniz. Belki de ona karşı olan tepkiniz değişmeli artık. Çünkü hani sonuçlar onun hep aynı şeyleri yaptığında değişmeyecek. Sizin tepkileriniz değiştiğinde sonuçlar değişecek. Ve bir daha böyle yapmamayı öğrenecek. Eğer ki bir hata yaptıysa, bir sorumluluğunu yerine getirmediyse belki onu tatlılıkla uyarmanız gerekebilir. Böyle bir insan çıkmış sizin bu sorumsuzluğu yüzünden canınızı sıkabilir sanki. Genel anlamıyla bu fal temiz bir fal bence. Böyle bir aydınlık, bir ferah, bir sıkıntı çıkmadı. Bazı fallar böyle kapkaranlık çıkıyor, stres, sıkıntı. Bu arada her yeri kahve yapıyorum yine. Ondan sonra ama bu falda böyle açınca daha ferah, aydınlık bir faldı. Bir bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şimdi Bir tane burada bir ağaç var, bir yükselen ağaç var. Yükselen bir ağaç yatırım ya da iş ya da eğitim anlamında ilerlemedir. Siz veya aileden biri ya eğitim konusunda ya da iş konusunda çok büyük bir güç kazanacak. Ama böyle bakın kökü çok genişlemiş. Yani hani böyle kök salacak, çok güçlü bir iş, güçlü bir ya bir eğitim alacak, çok güçlü bir konuma gelecek. Yani böyle aldığı eğitim onu çok güçlendirecek. Hani ya bir yatırım yapacak ama böyle kök salacak. Yani o yatırım çok güçlü bir yatırım olacak. Belki sonradan çok para getirecek ama hane içerisinde yapılacak bir gelişim. Yani bu sizinle alakalıdır, çocuklarınızla, eşinizle, anne babanızla ama bu gelişme böyle çok büyük bir ağaca dönüşmüş ve ağacın kendinden çok kök salacak. Yani çok güçlü bir zemine oturacak. Çok güçlü bir kurumda çalışmaya başlayabilir. Kendi bir şirket açabilir. Sonra ileride çok büyük bir şirkete dönüşebilir. Bir eğitim alır ama aldığı o eğitim hayatı boyunca kök salıp onun orada inanılmaz ilerlemesini sağlayabilir. Çok güzel bir gelişme çıkmış. İnşallah istediğiniz şeyler olur. Sizin de varsa yaşınız kaç olursa olsun, ben hep diyorum. Ben çünkü benim için eğitimin hiçbir şeyin yaşı yoktur. Daha önce de söylemişimdir. Ben ikinci üniversiteyi de okuyorum şu anda. İşte İngiltere'ye gidip eğitim de aldım ve arada aldığım eğitimlerin haddi hesabı yok. Bir sürü bir sürü gittim. Hala da gidiyorum. Yaş da önemli değil. Eğer ki bir şey yapmak istiyorsanız yapın. Belki de bu hayalinizdeki o istediğiniz şeyi 6 ay emek verin. Bakın, görün 6 ay sonra nasıl bir şey olacak, ne hale dönüşecek. Uzmanlaşırsanız para kazanmaya da çalışabilirsiniz değil de kazanabilirsiniz de. Bir konuda emek verin. Bence çok güzel bir gelişme olmuş. Hani bu videonun belki de bu falın mesajı size odur. Aileden birini ya da yüreklendirin yapmak istediği şeyler konusunda. Şurada bir tane bomba çıkmış sanki. Böyle pimi çekilmek üzere. Bakar mısınız? Şöyle bir, ben mi benzetiyorum çok fazla. Şurada bir hani böyle el bombası pimi var sanki. Her an böyle patlamaya hazır bomba gibisiniz. Bir şeyde çok fazla şişmiş işsiniz. Böyle hani birine karşı çok kuruluruz, bir olaya karşı çok kuruluruz. Artık böyle sona gelmiştir. Hani biri son bir hata yapsın, hop havaya uçuracağım. Çünkü hani bu şey derken havaya tutmayacağım kendimi artık hani gibisine. Ya da işte bir olay daha olursa aynı şekilde iş yerinden istifa edeceğim belki. İşte bu arkadaşlığı bitireceğim, bu ilişkiyi bitireceğim dediğiniz hani böyle bazen sıkıştırır ya bir şeyler bizi artık böyle patlamaya hazır bir bomba gibi oluruz. Sanki bir şeyle çok sıkışmışsınız artık böyle kendinizi patlamaya hazır gibi hissediyorsunuz. Eğer ki sonradan üzülecekseniz, eğer ki o olayları yaşanmasını tekrar istemez insan ama o kişiyle olan iletişiminiz bozulduğunda üzülecekseniz kendinizi tutmaya çalışın, frenlemeye çalışın. Hani böyle kendinizi dolduruşa getirmeyin. Ben hep diyorum, yine diyeyim. Yani yaptığınız, verdiğiniz tepkiler sonuçları çok değiştirecek. Hayatınızın döngülerini değiştirir. O yüzden kavga ederken bile kendinizi tutmaya çalışın. Özellikle çok öfkeliyseniz muhakkak kendinizi tutmaya çalışın. Yoksa hani üzüleceğiniz şeyler olabilir. Mantıklı hareket edin. Sakinleşince kararlar vermeye çalışın. Bu falımız böyleydi. İlk falımızı tutanlar için bence güzel, ferah bir faldı. Bakalım ikinciyi, beyaz falımızı seçenler için neler çıkmış. Şöyle bir açalım. Şimdi bu falda böyle direkt açınca şurada bir mal hareket etti. Yani ya bir mal alacaksınız, ev alabilirsiniz, araba alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz ya da satacaksınız. Bir hareketlilik olacak. Ellerim, her yerim kahve oldu. Bir hareketlenme olacak hayatınızda. Yani ya bir elden çıkaracaksınız arabanızı, evinizi, arsanızı satabilirsiniz, alabilirsiniz ama böyle malınız, mülkünüzle ilgili bir hareketlenme olacak. Ama sizin için kazançlı olacak ya da olması gerektiği için. Hani bazen paraya sıkışırız ama satarız ama güzel karlı satarız. İyi gelir bize. İhtiyaçlarımızı karşılarız. Öyle bir hareketlilik olabilir hayatınızda parasal anlamda. Bakın şurada iki kişi baş başa vermiş, iki tarafta pişman bir konuşma var. Uzun zamandır küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri varsa eğer bununla bir araya gelip böyle hani iki tarafta pişman olup özür dileyip hani böyle sarmaş dolaş gözyaşı döküp hani böyle iki tarafta pişmanlıklarından bahsedip bir barışma ortamı olabilir. Eğer ki birinden ayrıldıysanız o kişiyle tekrardan birleşebilirsiniz. İki tarafta pişmanlıklarını anlatabilir, hatalarını anlatabilir, hatalarını anladığını anlatabilir. Böyle bir durum arkadaşlarınız olabilir, bazen aileden biri, bazen çocuklarınızla. Hani illaki bir dargınlık olur, bir küskünlük olur, uzaklaşma olur ya ama iki tarafta aslında birbirini seviyordur. Biraz inattan, biraz da işte farkında olmadan, karşı tarafı anlamadan olur bazı şeyler. Bu iki tarafta farkına varacak hatalarının. Böyle baş başa gelip ikisi de pişman. Bakın ikisi de böyle boynunu birbirine, başını, alnına koymuş. Bir barışma, bir konuşma söz konusu olabilir bir arkadaşınızla da. Bakalım inşallah varsa dargın olduğunuz biri. Onunla böyle bir araya gelebilirsiniz. Şimdi şöyle hane kısmına bakınca ilk ilgimi onlar, dikkatimi onlar çekince onlardan başladım. Genelde böyle hane kısmından başlarım. Bakın hane kısmında koskocaman ayakta duran, böyle kocaman. Böyle arkaya da böyle sırtına hani çıkını mı derler, alan yürüyen biri var. Hayatta çok bir konuda çok büyük, dik bir duruş sergileyeceksiniz. Bakın hani böyle ya iş dünyasında bir çok büyük bir duruş sergileyeceksiniz. Hani iş ortamında güçleneceksiniz, kendinizi güçlü göstereceksiniz olması gerektiği gibi hani böyle ya da aile ortamında bir konuda böyle daha güçlü olacaksınız. Yani böyle kalkıp ayağa hani dimdik yolunuza devam ederken herkes böyle size imrenecek ve takdir edecek diyeyim yani. Böyle hani biraz görkemli yürüyen bir insan var. Ya iş ortamında yaptığınız şeylerle böyle herkesten takdir görebilirsiniz. Daha çok sevilip sayılabilirsiniz. Ya da aile ortamında öyle bir şey yapacaksınız ki arkadaş ortamında olabilir ama hani sanki böyle sizi takdir edecekler, daha insanların gözünde büyüyeceksiniz. Böyle biraz daha güzel bir dönem sizin için, böyle büyümüş gibisiniz, böyle iyi gelecek. Yalnız Etrafınızda anlayamadığınız böyle bakın şurada bir iki insan var. Bir tanesi arkası dönük, bir tanesi size doğru dönük. Hatta özellikle iki insan var diyebilirim. Bir insan daha size samimi, bir insan da böyle çok samimi değil. Bir samimi, bir değilmiş gibi duruyor. Siz sanki bu iki insan arasında kafanız karışıyor. Böyle hani bazen kimin iyi, kimin doğru, kimin doğru, kimin yanlış olduğunu bilemeyiz ya. Hani iki tarafta yakınımızdır, iki tarafta kardeşimizdir, iki tarafta işte yani akrabamız diyeyim ya da iki tarafta arkadaşımız falan ama bazen çözemeyiz arada, denge sağlayamayız neyin ne olduğunu. Böyle bir konuda kafanız karışacak. Ya size gelip bir konu hakkında konuşacaklar ya üçünüz bir olay arasında kalacaksınız. Böyle doğruyu yanlışı ayırmakta zorlanacaksınız. Sonra siz öyle yaptığınızda işte bir kişi belki arkasını dönecek size. Siz de karar veremediğinizde belki o da artık böyle bir kafasını arkasını dönebilir size. Hani çünkü belki de hani öbür tarafı seçeceksiniz, öbür tarafı haklı göreceksiniz ya da olayda bir taraf kırılabilir, kırgınlık yaşayabilirsiniz aranızda. Şimdi şu tarafa bakınca şurada bir insan var. Burada da karşı taraf sanki böyle bir tartışma oluyor. Biri bir tarafı püskürtüyor. Bakın bunun kafası böyle geriye doğru gitmiş, böyle arkaya doğru gidiyor. Bir konuda küçük bir tartışma yaşarsanız karşı tarafı hani böyle püskürteceksiniz sanki sözlerinizle. Uzaklaştıracaksınız. Ya artık böyle size yaptığı hata yapamayacak ya da artık size yakınlaşamayacak. Hani böyle resmen ona böyle bir püsküreceksiniz. Hani kırmızı çizgilerinizi çizeceksiniz. Size belki hata yapan biri bu. Belki de işte sözüyle kıran ya da davranışlarıyla sizi rahatsız eden biri ama hani böyle onunla küçük bir tartışma çıkmış ve onu böyle püskürtüyorsunuz. Sanki bakın böyle uzaklaşıyor, kafasını geriye doğru çekmiş. Galiba artık kırmızı çizgilerinizi de çekeceksiniz birine karşı. Biraz uzaklaşabilir sizden. Burada bayraklı bir yer çıkmış. Bakın böyle çok bariz bir yer var. Böyle üstünde de tepesinde de bir bayrak, şöyle bir bayrak, o bayrağı biraz bozdum. Bir bayrak sallanıyor. Yani bu devlet dairesi olabilir. Çok büyük bir kurum olabilir. Bir yerde işiniz olacak. Hani bu devletle ilgili bir mahkemesel bir şeydir, miraslık bir konudur. İşte bir mal alım satım olacak, belki onlarla ilgili olacak ama bir devlet dairesiyle ya da çok büyük bir kurumla bir alışverişiniz, bir şeyiniz olacak. Yani bir olay olacak ama sizin için en hayırlı olay olacak sanki. Kötü değil de olumlu bir şey olacakmış gibi böyle bir şey çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Bence gelen anlamıyla güçlenmeyi biraz da böyle şeyi gösteriyor bu falan. En çok bana onu hissettirdi. Yani böyle sanki böyle bir güçlenip birine karşı bir ortamda kendinizi ispat edeceksiniz. Hani yaptığınız şeylerle siz de gurur duyacaksınız ama sizin yaptığınız işlerle daha çok karşı taraf da gurur duyacak, takdir edecek sanki. Bakalım tabağımızda neler çıkmış.
Bakın şurada böyle bir insan yüzü resmen. Bakın şöyle gözü, burnu, ağzı. Karşısında birini, bakın burada biri var, birini düşünüyor ve birini bekliyor. Yani bu sizseniz birinin gelmesini, biriyle ilgili bir haber, bir şey bekliyor olabilirsiniz ve o kişi bir anda böyle burnunuzun dibinde bitecek. Yani eğer ki birinin gelmesini istiyorsanız, geçmişten kalan birini görmek istiyorsanız, çok özlediğiniz biri ise bu bir anda karşınıza çıkacak. Böyle burnunuzun dibinde görünce şaşıracaksınız. Hani o kafanızda düşündüğünüz her kimse, gelmesini istediğiniz, özlediğiniz, görmek istediğiniz bir anda gelecek, böyle bir yakınlaşma olacak. Hiç ummadığınız bir zamanda gelebilir belki, sizi şaşırtabilir. Burada bir de bir ayak izi çıkmış. Bir ayak normalde bir şeye ayak basmak, hani diretmektir. Hani bir konuda böyle istediğiniz şeyi yaptırmaktır ama ayak izi çıkınca da şey derim ben. Yaptığınız bir işten sonra ayak iziniz kalacak. Yani geçmiş, sizden sonraki nesillere hani böyle fayda sağlayacak. Yani bir iş yapacaksınız, para kazanacaksınız, belki çocuklarınıza fayda olacak. Bir vizyonunuz gelişecek, başka bir yola gireceksiniz, başka bir ülkeye, başka bir şehre taşınacaksınız, başka bir semte. Hani bu ortam değişikliği siz ve ailenize, yani sizden sonrakilere de iyi gelecek. Yani ayak izi bırakacaksınız. Hani size fayda sağladığı gibi yaptığınız her neyse sizden sonrakilere de fayda sağlayacak. Çok iyi olacak yani tek başınıza değil, yaptığınız iş neyse sizden sonraki ya da sizin etrafınızdaki insanlara da fayda sağlayacakmış gibi gelir bana. Güzel bir şey yapacaksınız ve dediğim gibi kendiniz ve etrafınızdakilere karşı fayda sağlayacak bu. İnşallah güzel şeyler olur. Etrafta tertemiz çıkmış herhalde, onun bir başlangıcı ayak izi çıktığına göre istediğiniz bir şey varsa gerçekleştirmeye çalışın. Bu falımız da böyleydi. Bence güzel bir faldı. İnşallah her istediğiniz gönlünüze göre olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.